2023 seçimleri sürecinde AKPARTİ Gaziantep İl Başkanımız Mehmet Eyüp Özkeçeci'nin milletvekili adaylığı için istifa etmesinin arkasından bu görev bana layık görüldü ve ben milletvekilimizin görevi teslim etmesinden sonra AK Parti İl Başkanı olarak sizlere, davamıza ve ülkemize hizmet etmeye başladım. Bu süreçte iki tane önemli seçim geçirdik. Milletvekili seçimlerinde 8 milletvekili sayımızı koruyarak yine çok şükür Rabbimin yardımıyla Cumhurbaşkanımızın önderliğinde 8 milletvekili adayımızı çıkardık ve şehrimizin temsilini mecliste 8 milletvekiliyle sürdürmekteyiz. Cumhurbaşkanlığı için kullanılan oylarda da %11 Türkiye ortalamasından fazla oy olarak yine Gaziantep'in adından söz ettirdik. Milletvekillerime, belediye başkanlarımıza, milletvekili aday adaylarımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Yönetim kurulu olan arkadaşlarımız, il binamızdaki bizlerle birlikte hareket eden, emeğimizi çeken, kahrımızı çeken kardeşlerime sonsuz teşekkürler ediyorum. Hepinizden helallik diliyorum. Eğer benim sizlerde de hakkım varsa hepinize ananızın ak sütü gibi helal olsun. 2023'te başlayan Türkiye Yüzyılı hedefleri doğrultusunda çalışacağız. Ben de Ak davanın, Ak kadronun bir ak neferi olarak bu davaya hizmet edeceğime, her zaman için il başkanımızın, Cumhurbaşkanımızın yanında olacağıma, emrinde olacağıma bu hazırın huzurunda söz veriyorum.
Bugün görevi devralacak olan Murat Çetin kardeşimi kutluyorum. Yeni oluşacak yönetim kuruluna girecek olan arkadaşlarımı kutluyorum.
Değerli arkadaşlar, 21 yıllık bir partimizin geçmişi var. Bu bir bayrak değişimi. Bu büyük sorumluluğun bilinciyle bugün bu bayrağı ben devralıyorum. Amacımız bu bayrağı çok daha yükseklere taşımak ve çok daha başarılı olmak olacaktır. İl başkanlığı gibi önemli bir göreve layık görülmenin de mutluluğu ve onuru içerisindeyim. Görev sürem boyunca içimde her geçen gün artacak azimle ve kararlılıkla partimiz için çok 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 daha fazla çalışacağım. Sayın Cumhurbaşkanımızın bizden istediği gibi ilk günkü aşkla, dava aşkıyla yola devam edeceğiz. Kapımız herkese açık olacak. Tüm teşkilatımıza, tüm halkımıza, garibe, kurabaya, ihtiyacı olana, hastası olana, yardım isteyene AK Parti İl Başkanlığı binası 24 saat açık olacak. Sayın Cumhurbaşkanımız bu görevi bana tevdi ederken özel baş başa yaptığımız bir konuşmada özellikle bahsettiği konuyu sizlere burada söylemek istiyorum. Nasıl 2002 ruhunda, o 2002 ruhuyla AK Parti'nin 21-22 yıllık hareketinde o ilk temelde emeği geçen, çalışan, geçmişten bu yana tüm teşkilatlarımızda il, ilçe, mahalle temsilcisi, köy temsilcisi, delegeler, herkes sizlerden tek ricası, benim de ricam tabii ki emirleriyle aynı 2002 ruhuyla partimizi önümüzdeki yerel seçimlerde çok daha yüksek derecelere, çok daha yüksek oranlara taşımak zorundayız. Ve sizlerin de bu konuda desteğini istiyorum, yanımda olmanızı istiyorum. Kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, mahalle temsilcilerimize, köy temsilcilerimize, bütün ilçelerimize, bütün ilçe başkanlarıma, teşkilatlarına hep birlikte uyum içerisinde el birliğiyle çalışmayı inşallah Türkiye yüzyılına yakışan bir AK Parti İl Başkanlığı yönetimini sergileyeceğime burada hepinize söz veriyorum.